Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün bu videoda Ramazan üzerine konuşacağız. Ramazandaki ticaret, kar, zarar hem insani anlamda hem de ticari anlamda dikkat etmemiz gereken bazı noktalar var. Benim yıllardan beri düşündüğüm, söylediğim, konuştuğum bazı hassas noktalar var. Bunları elimden geldiği kadar sizlere anlatmaya çalışacağım. Uzun süreden beri video çekmiyordum. Şimdi artık tekrar başlamış olduk. İnşallah sizlere faydalı olur. Bu arada kanalımdaki diğer videolara da dikkatlice izlerseniz sevinirim. Oradan da faydalanacağınız bir sürü bilgi olacağına eminim. Yıllar içerisindeki bütün tecrübelerimi aktarmaya çalışıyorum. İnşallah faydalı olur. Tabi beğenirseniz abone olmayı ve yorum yapmayı, hatta bütün videolara dikkat çekmeyi, bazılarını paylaşmayı lütfen eksik etmeyin. Çünkü yeni başladım ve güzel bir şekilde devam ediyoruz. Sizin desteklerinizle daha da hızlı ilerleyeceğimize inanıyorum. Ramazan'da da daha fazla video çekmeye çalışacağım. İnşallah hakkımızda hayırlı olur. Hadi videoya başlayalım. Şimdi dostlar ben birkaç tane not aldım. Toplamda 7 tane not almışım. Bu notları birer birer sizlere anlatmaya ve aklımdan geçenleri söylemeye çalışacağım. İnşallah sizin de bazı noktalarda fikirleriniz varsa onları yorumlarda yazın. Ben de onlar üzerine videoda çekebilirim ya da beraber yorumlarda sohbet ederek bu konuyu daha da ilerletebiliriz. Faydalı oluruz, zarardan uzaklaşırız. Dostlar birinci olarak Ramazan kar ayıdır arkadaşlar. Şimdi kar ayı deyince şunu düşünmeyin. Ya bizim elimizde 10 kilo hurma vardı. 50'ye satıyorduk, bunu Ramazan'da 100 yapalım da karlı karlı satalım. Değil arkadaşlar. Ramazan'da böyle bir kar istemeyin, beklemeyin, aramayın. Ramazan'da zarar etmeyin. Bu yaptığınız şey, az önce yapmış olduğunuz Ramazan hazır nasıl olsa insanlar alacaklar diyerek yaptığınız, kar ettiğinizi düşündüğünüz şey tamamen size zarardır dostlar. Olur mu canım, cebime para girdi. Giren para çıkar. Para her zaman önemli değildir. Paradan daha önemli noktalar, daha hassas olmamız gereken bazı önemli şeyler var. Bu da Ramazan. Ramazan'da insanlar biraz daha temiz yesin, temizini satmaya çalışalım. Biraz daha uygun yesin, karınları doysun, bunlara dikkat edelim. Parasını almaya çalışmayalım bu ayda. Biraz daha ticaretimizi yapalım. Ticarette sıkıntı yok arkadaşlar. Ticarette Ramazan'da kepenk giydirecek diye bir haliniz yok. Ticaretinizi yapın ama biraz adaletli davranın. Biraz gerekirse kardan zarar edin. Gerekirse biraz karı bırakın, karı unutun, karı azaltın. Başka karlar edin dostlar. Başka karlar nedir? Ramazan arkadaş, Ramazan.
Öbür tarafa da bir şeyler biriktirin. Öbür tarafa da bir şeyler götürmek için hazırlayın. Yani iki hurmanın bir tanesini de siz vermiş olun ki diğer tarafa da bir hurmanız gitmiş olsun. Unutmayın bunu. Ramazan kâr ayıdır. Ama kâr başka yerde aranmalıdır. Parada değil. Geçelim ikinci noktaya. İkinci nokta benim yıllardan beri hassas olduğum bir nokta. Ramazan kolisi noktası dostlar. Şimdi Ramazan kolisi yapıyorsunuzdur, gönderiyorsunuzdur. Allah yapandan, götürenden, taşıyandan, yiyenden, içenden razı olsun, eyvallah. Çok güzel bir şey, çok güzel bir düşünce, çok güzel bir mantık. Kesinlikle ne karşıyım, böyle bir şeye karşı olunmaz. Ama dikkat edilmesi gereken küçük nüanslar var. Onları size aktarmak istiyorum. Benim dikkat ettiğim ve üzüldüğüm, bazen canımın sıkıldığı noktalar var. Bazı Ramazan kolileri var. Zamanında biz de öğrenciyken de bazı noktalarda taşımaya, götürmeye, getirmeye çalıştığımız noktalar oldu. Üzülüyorum çünkü onu götürmek istemem. Çünkü ben içindeki bazı şeyleri evime almıyorsam, özellikle bunu yapanlar, hazırlayanlardan bahsediyorum. İlk aşamada hazırlayanlar, marketler olabilir, başka yerler olabilir. Kendi evine alışveriş yapar gibi doldurursanız o kolileri, emin olun kârı birken 40 olacaktır. 40 iken 400 bin olacaktır. Ya bunu aklınıza, zihninize, kalbinize koyun. O kolileri öyle doldurun. O kolileri öyle teslim edin. O kolileri öyle dağıtın. 10 koli dağıtmayın da 3 koli dağıtın. 10 koli dağıtmayın da 5 koli dağıtın ama buna dikkat edin dostlar. Benim nacizane size bir önerimdir. Bunu alıp satanlar da var, hediye gönderenler de var. 3-5 tane yapmaya çalışanlar da var. Çok büyük yapanlar da var. Hepsi dikkat ederse inşallah daha karlı bir Ramazan geçirmiş oluruz. Emin olun bunda da fayda var. Şimdi geçelim 3. noktaya dostlar. 3. noktada Ramazan'da dükkanı ben geç açayım ya. Yani şöyle yapalım, nedir? Biraz dikkat edelim. Yani çok fazla uğraşmayalım. İşle güçle çok koşturmayalım. Yani işimizi biraz daha geri plana atalım. Biraz daha Kur'an okuyalım. Biraz daha işte sünnetlere dikkat edelim. Bunu hayatınızın her noktasında dikkat edin. Bu hayatımızın her noktasında dikkat etmemiz gereken bir prensip olmalı zaten. Benim görüşüm, benim düşüncem, benim baktığım yer burası. Peki Ramazan'da dükkanı geç açalım ya da erken kapatalım, erken kapatalım ama dükkanı geç açalım mantığına niye ben burada karşı olduğumu söylüyorum. Şunun için dostlar.
Hayatta hepimizin boş geçirdiği, hepimizin demeyeyim, boş geçirmeyen insanlar vardır, zaten onlara lafım yok. Ama boş geçirdiğimiz anlar var. Telefonda kaydırdığımız anlar var. Boş bir diziyi izlediğimiz anlar var. Boş bir sohbet ettiğimiz anlar var. Trafikte tartıştığımızda kaybettiğimiz anlar var. Bomboş durarak uyuduğumuz, uykulu uykulu haller geçirdiğimiz, maç izlediğiniz, izleyenlerin olduğu anlar var. Dolayısıyla bu bütün anlardan kısarsanız sabah erken açmayalım diye bir zaman ayırmanıza gerek kalmaz. Hayatınızı normal statüde, normal sistemde devam ettirin. Sonrasında da işinizi de devam ettirin. Bunun arasında gerekirse uykunuzdan kısın. Gerekirse nasıl yememizden kısıyorsak uykumuzdan kısalım, gece kalkalım, erken kalkalım, sahurdan sonra yatmayalım. Bunu Ramazan'ı böyle değerlendirelim. Bir yerden çalıp başka bir yere götürmeyelim. Evet, belli günler, bazı günler ayırabiliriz, zaman ayırabiliriz imkanımız varsa, ama imkanımız olmadığında da bunun üzüntüsüne de girmeyelim. Yani üzüntüsüne girmeyelim. Ya işte ben çalışıyorum da zamanım yok, işte namazlar sıkıntı yaşıyoruz demeyelim. Bunlara da dikkat etmeye çalışalım. Burada size hoca gibi anlatmak istemiyorum. Ben işte şöyle yapın, böyle yapın, ben şöyleyim, şu doğru değildir, şu değil arkadaşlar. Benim anlattığım mesele, ben de aynı size burada nasıl söylüyorsam kendim de aynı düşünceye sahibim. Aynı düşünce üzerinden kendime de söylüyorum. Burada size söylediğim aynı zamanda benim kulağıma girmiş oluyor. İnşallah ben de bu zaman zarfında daha fazla dikkatli olmuş olurum. Daha hayırlı bir Ramazan geçirmiş oluruz diye ümit ediyorum. Evet, geçelim dördüncüye. Teravih namazı camiler hınca hınç doluyor. Özellikle Kadir Gecesi denilen vakitte, Kadir Gecesi denilen vakitte dediğim de şudur. Kadir Gecesi'nin zamanı takvimde yazan zaman değil. Onu Allah biliyor. Biz sadece aramak zorundayız. Ararız. Bulabilirsek ne ala, bulamazsak çok şükür aramışız deriz. Oradan sevabımızı alırız. Şimdi Ramazan'da teravihler ağzına kadar doluyor. Teravih namazı kaç rekat arkadaşlar? 20 rekat kılınıyor. Yani teravih namazı 20 rekat değil aslında ama 20 rekat kılınıyor. Peki bir gün içerisinde bizim kılmamız gereken farz olan namazlarımız kaç rekat? Bir hesabını yapın. Ben matematik yapmayacağım şimdi size. Siz hesabını yapın. Sabahtan akşama kadar, sabahtan yatsı namazına kadar kaç rekat namazımız var? Bir hesap edin. Bu konuda dikkat etmeniz gereken bir önemli hususa parmak basacağım. Buradan geçeceğim ondan sonra. Dostlar, şimdi sizin 100 bin lira bir paranız var.
Bu 100 bin lira paranın yanında da bir borcunuz var. Bu da devamlı faize giriyor. Artıyor para. Devamlı borçlanmış oluyorsunuz. Aynı yerde kalsa bile borçlusunuz yani. Sizin cebinizde de 100 bin lira para var. Siz bu 100 bin lirayı teravih namazına giderek, günlük olarak düşünün. Teravih namazına giderek yatırıma koyuyorsunuz. Ama orada sizin borcunuz olan hazır 5 vakit farz namaz var. Onun da faizi artıyor. Siz yatırım yapıyorsunuz. Faizle beraber de orada para erimiş oluyor. Yani oraya yatırdığınız buradan gitmiş oluyor dostlar. Ve aynı zamanda da siz farz olanı yapın diye emredileni ikinci plana atmış oluyorsunuz. Teravih namazına karşı değilim, ben de kılıyorum. Ama dikkat edin ki orada hazır olan bir namaz da var. Onu da unutmayın. Onu da ön plana çıkartın. Onu da hayatınızın içine bir namaz bir namaz. İşte sabah namazı, öğlen namazı, akşam namazı, yatsı namazı diye eklemeye çalışın. İnşallah Ramazan karlı geçsin. Kar, kar, kar. Ramazan kar ayı. Geçelim 5. konuya arkadaşlar. Bu konuda sadece ticaret değil, aslında evlerimizin ticareti konusu noktasında, evlerimizin ticareti noktasında da şöyle bir şey var. İsraf dostlar. Yemekten israf, ekmekten israf, attığımızdan israf, yediğimizden israf, zamanımızdan israf, okumamızdan, yazmamızdan, konuşmamızdan, adımımızdan israf. Bunlara dikkat edelim. Ramazan'da açız, akşama kadar açız, sofraya koyduk, yiyelim diye daha fazla yiyelim yani alsın diye midemiz zorlayarak alıyoruz, bedenimize israf. Yemiyoruz, atıyoruz, bu sefer kesemize, ümmete, her şeye israf. Bunlara dikkat edelim ki inşallah israf etmeden, zarara girmeden karlı bir şekilde Ramazan'ı devam ettirelim. Bedenimize, kesemize, ailemize, ümmete, bütün vatana israflı hareketler yapmayalım. Geçelim 6. noktaya. 6. nokta benim yıllar önce dergi çıkartırken, beni oradan tanıyanlar belki bilir. Dergi çıkartırken yazdığım bir söz vardı. Bunu Facebook vardı o zamanlar. Şimdi gibi Instagram yoktu. Facebook'ta yazdım. Baştan bir sürü insan kızdı. Kızdıkları noktalarda haklı oldukları paylar var, eyvallah. Ama benim bahsettiğim konu farklı bir şeydi. Oruçlarımızı uykuya tutturmayalım. Sevapları rüyamızda görebiliriz. Ben bunu yazdım. Baştan bir sürü kişi itiraz etti, kızdı. Aslında uyku bile o zaman sevaptır. Oruçlunun uykusu bile sevaptır. Eyvallah, doğru, haklısın. Yani bunun bir tartışmasına girdim. Aradan yıllar geçti, biraz zaman geçti. Bu sefer karşıma bu yazmış olduğum söz şöyle çıktı. Altında hadis yazıyor.
Çünkü bazı insanlar da bunun bazı yanlışlarını görerek demek ki öyle yazdılar. Ama hadis değildi, ben söylemiştim ve hala da hadis değil yani. Aslında hadis kelime manasında söz demek ama sonuçta bu benim sözümdü. Hadis-i şerif değildi. Ben bu noktada bunu hala savunuyorum. Evet uyuyalım. Evet uyumakta sıkıntı yok. Kaylule yapılabilir ama biz orucu tutacağız diye bütün günde yatarsak, iftara 5 dakika kala 10 dakika kala kalkarsak, uykunun yani zamanımızın çoğunu uykuda geçirirsek biz o zaman zarfında hem namazlarımız gidiyor hem o zamanda kazanacağımız, okuyacağımız şeyler gidiyor. Az önceki mesele mantığı gibi, hani dükkanı geç açalım mantığı gibi. Bir sürü şeyi kaybederek bir şeyleri kazanamayız. Ticaret önemlidir. Ticaret yaptıkça, kâr ettikçe aynı zamanda haklı, adil bir ticaret yaptığımızda da para kazanmış oluyoruz. Rızkımızı kazanmak için de kâr etmiş oluyoruz. Hem para manasında hem de ilahi manada kâr etmiş oluyoruz dostlar. Geçelim 7. noktaya. 7. nokta, Ramazan'da şunu iyi düşünün dostlar. Yapacağınız, yaptığınız, yapmak istediğiniz işin size sadece para değil, hayır getirecek bir iş olması için çaba sarf edin. Bunun için bol bol niyet edin. Bunun için bol bol tefekkür edin. Bunun için Allah'tan isteyin. Hepimiz ya da burada bazı kişiler, çoğu kişi buradaki mantığımız şuydu. Yani benim anlattıklarım en fazla ticaret, işinizi kurmak, hayatınızı organize etmek, kendinizi yeniden farklı bir hale getirmek, değiştirmek. Bunları yaparken de aynı zamanda şuna da dikkat etmenizi istiyorum. Bir iş kurmak istiyorsunuz. Bu iş için zihninizde, kalbinizde bir niyet var. Bu niyetin tam olarak bu dönemde denetlenmesi, bu dönemde bu niyetin sorgulanması gereken zaman. Çünkü bu niyeti siz sadece para için istemeyin. Çünkü sadece para getirmek çoğu zaman sizden bazı şeyleri götürür. Para kötüdür demiyorum. Para çok faydalı bir şeydir aynı zamanda. Ama eğer siz niyetlerinizi güzel alırsanız, güzel beklentilere girerseniz, hayırlı bir şekilde yolculuk etmeye, hayırlı bir yola çıkmaya niyet ederseniz, o yol eğer önünüzde kesilirse emin olun ki o hayırlı olmadığı için kesilmiş demektir. Bir söz var, gene Instagram'da falan söylüyor. Hani hayırsız olsa da para gelsin bana diye. Hayırsız olan para sizin her şeyinizi götürebilir. Para gelir, her şeyiniz gider. Sağlığınız gider, evladınız gider. Allah korusun, Allah kimsenin başına vermesin. Bakın sağlıkta bile bunu demedim, evlatta dedim.
Dikkat edelim dostlar. Ramazan hepimize hayırlı, bereketli, bol kazançlı, her manada bol kazançlı gelsin. İnşallah bu video size faydalı olmuştur. Eğer faydalı olduysa bir beğenmeyi, yorum yapmayı, hatta ve hatta bir dostunuza, arkadaşınıza bak bu sayfada bazı faydalı şeyler var diyerek göndermeyi inşallah siz de niyet edersiniz. İnşallah bu kanala faydalı olur. Ben elimden geldiği kadar hem hayatımı, hem ticaretimi, hem yapmak istediklerimi, hedeflerimi anlatmaya çalışmaya devam edeceğim. Ara ara sektelere uğruyorum ama her seferinde daha farklı bir çabayla tekrar geri dönüyorum. İnşallah bu seferki çabam daha iyi olacak. Çünkü bazı yatırımlar yaparak geldim bu sefer. Bu da bir iş sonuçta. Ben de buraya bir emek harcıyorum. İnşallah daha iyi olur. Siz de destek olursanız sevinirim. Hepinize hayırlı günler, hayırlı vakitler, hayırlı zamanlar. Allah'a emanet olun.